Müminleri onu bekliyor, başına bir kötülük gelmesinden korkuyorlardı.
Gelen var mı?
Hayır, yok.
Ben de bir insanım der her zaman. Hiçbir insan bu sıcağa dayanamaz.
İşte orada. Görüyorum onları. Geliyorlar. Peygamberimiz kurtulmuş. Geliyorlar.
Kaç, bir yere saklan. Gösteriş için seni serbest bırakmam gerekebilir.
Mukaddes şehir Medine'ye hoş geldin Allah'ın Resulü. Bundan sonra bu şehir senin.
Bende kal Allah'ın elçisi. Benim evim Medine'nin en güzel evi. Bu şerefi bana bahşet.
Peygamberimiz bunca davet arasında nasıl tercih yaptın?
Hazreti Muhammed'in devesi nerede durursa evini oraya kuracaktır. Eğer herkes kabul ediyorsa deveyi salıverelim. Çöktüğü yerde de Peygamberimizin evini yaparız.
Çok zeki. Bir devenin yapacağı tercih kimseyi gücendirmez.
Peygamberimizin evini buraya yapacağız.
Burası ilk buluşma yerimiz. İslamiyet'in ilk camiyi buraya yapacağız. Toplu olarak dua edebilmek için buraya.
Mübarek olsun!
Allah'ın peygamberi böyle işler yapmamalı. Kerpiç taşımamalı. Ver. Kendini çok yoruyorsun. Ne olur git otur. Biz yaparız. Bak gene taşıyor.
Çalışmak da ibadettir diyor.
53 yaşına geldi.
Senin yaşın kaç?
Unuttuğumuz bir şey var. Müminleri camiye çağırmak için. Mesela bir çan.
Çanı Hristiyanlar kullanır. Boruya ne dersiniz? Yahudilerin kullandığı. Davul da olabilir.
Davulda kan kokan bir hava var.
İnsan sesine ne dersiniz? Umar bin el-Hattab'ın önceden söylediği gibi.
Peygamberimiz kabul ederse. Seni seçti Bilal.
Beni mi?
Sesin güzel, kullan. Şuraya çık.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayye alas-salah. Hayye alas-salah. Hayye alel-felah. Hayye alel-felah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. La ilahe illallah.
Kardeşlerim, bugün her bir Medineli, her bir Mekkeliyle sarılacak. Yaklaşın birbirinize. Kucaklaşın. Öpüşün ve kardeş olun. Zenci esirlerle öpüşmekten bıktım usandım, okuyun şunu. Peygamberler kendini öbür dünyaya adarmış.
Oğlum nasıl?
Çılgın gibi ibadet ediyor. İşler kötüye gidiyor.
Engel olmak gerek. Fazla uzatmadan.
Kral gibi kanunlar yapıyor. İslamiyet'e sadakat kabileye ve aileye olandan önemlidir diyor.
Bu da ne? Bütün Müslümanlar birbiriyle akrabadır.
Önemli olan o değil. Asıl tehlike şurada. Görüyor musun ne yazdığını? Eşitlik. İnsan her şeyini komşusuyla paylaşmalı.
Buna ancak çılgınlar inanır.
Bize katılan Hristiyan ve Yahudileri destekleyeceğiz. Hristiyan ve Yahudiler Müslümanlarla eşit haklara sahip olacak.
Kadınlar da mirastan pay alacakmış.
Yakında develere de hak tanıyacak.
Tanıdı, bunu da yaptı çılgın. Develere fazla yük yüklenmiyor. Şehri de yeniden kuruyor. Benim şehrimi.
Allah kahretsin! Oğullarımızı aldı elimizden. Her şeyimizi, istikbalimizi aldı. Onun doğru bulduğu ne varsa bizce yanlış.
Yeter artık. Ha. Bu defa ufak tefek şeylerle yetinmeyeceğiz. Mekke'de bıraktıkları değerli ne varsa alacağız, el koyacağız. Evlerini satacağız. Halılarını, gümüşlerini, zinetlerini de Şam kervanına katacağız.